Maya. Aa, gel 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 gel. Gel sen ne kadar güzel geliyorsun, gel. Sara. Sara. Gel gel. Gel sana ne göstereceğim, gel. Gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Bak görüyor musun işte, aha annen. Bak. Bak annen orada uyumuş. Bakın arkadaşlar, Maya'nın annesi burada kalıyor. Bak sana mama getirdim. Bu hepsini sana vereceğim, tamam? He? Hepsini sen yiyeceksin. Anneni hatırlıyor musun? Sen anneni unutmuşsun değil mi? He? Sen anneni unutmuş musun Sara? Gel gel. Gel lan. <laughs> Gel kızım burada. Bak duydum ki senin yavruların olmuş. Ben bir tane alayım mı? Bir tane var aralarında, aynı Maya'ya benziyor. Arkadaşlar annesi Sara'yı unutmuş. Sara da büyümüş. Sara sen anneni hatırlıyor musun? He? Sen anneni hatırlıyor musun? Bu da Maya'nın kız kardeşi. Sen ne kadar böyle güzelsin. Bunu maalesef ben alacağım. Bunu sahiplendirecekleri için arkadaşlar annesinden koparmak istemiyordum. Ondan dolayı mecbur bunu almak zorunda kaldım. Hadi gidelim, tamam? Hadi beni de seveceksin. Bak seni de tanıyacaklar artık. Dilerim böyle güzel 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 bir kedi olursun. <laughs> Hadi gidelim hadi. Sen anneni unutmuşsun. Kocaman olmuşsun. Bak bakıyor, bak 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 baktı, bak bak bak. Bak baktı işte daha orada bak.
Hey.
Görüyorsun. He? O da Maya'nın annesi. on yaşında on bir yaşına girecek işte o da. Ama ne kadar güzel. Ya ben mamayı sahibine vereceğim, tamam mı? Sonra sana versen ama Sara'yı senden alacağım. Hadi kendine iyi bak, tamam. Sara. İlk seni onun yanından getirdiğim zaman onu ne kadar özlüyordun. Sürekli sürekli onu çağırıyordun, biliyor musun? Şimdi gidiyoruz, tamam. Tamam mı? Sen sürekli o anneni çağırıyordun ama bak şimdi annen seni unutmuş. <laughs> Hadi gel gel. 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 Gel, biliyorum sen beni annenden daha çok seviyorsun değil mi? He? Sen beni annenden daha çok mu seviyorsun? Evet, sen beni annenden daha çok seviyorsun. Daha çok seviyorsun. Yoksa onu unutmazdın. <laughs> Bak o da seni unutmuş ama ha. <laughs> Maya. <laughs> Sen nereden çıktın? <laughs> Maya'nın yanımda olduğunu biliyordum. Sesimi duymuş gelmiş. Sen neredeydin? Sabahtan beri neredesin söyle bana. He? Gel sana da anneni göstereyim gel. Gel. Gel Maya. Gel gel. Maya gel. Gelin bak anneniz oradadır bak. Gel.
Bak Sara. Maya bak işte ha annem bak. Zeyna.
Hey.
Zeyna. <laughs> Maya'nın annesi Zeyna arkadaşlar. Bak işte senin annen orada. Sen sekiz yaşındasın. sekiz yaşına gireceksin. Bak annen de on bir yaşına girecek ama. <laughs> Söyle bana sen niye bu kadar güzelsin? Gelme gelme gelme. Ben nereye gitsem sen de oraya mı geleceksin ha? Ben nereye gitsem sen de peşimden mi geleceksin Maya? Ha? Ama ben seni çok seviyorum biliyor musun? <laughs>
Hey.
Gel bak işte senin kızın. Zeyna. Gel bak senin kızın büyümüş. Bak sekiz yaşına girmiş. Bak senin kızın sekiz yaşına girmiş. Sara ise daha bir yaşına girmemiş. <laughs> Ama ikinizi getirdiğim için çok mutluyum ha, biliyor musunuz? Bak Maya seni gördüğü zaman ne kadar sevinecek. Senin gibi böyle güzel güzel bir kız kardeşi olacak ama. He? İkinizi getirdiğim için çok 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 mutluyum. Gel gel. Gel bak bu senin kız kardeşin. Maya. Bak. Güzel mi? Bak sana çok benziyor. <laughs> Maya çok sevecen, çok şeker, çok tatlı bir kedi arkadaşlar. Asaletini annesi Zeyna'dan almış. Zeyna! Zeyna! Hadi kendine iyi bak tamam. Bak kızların yanında benim ha. Hadi gidelim Maya. Maya. Bak senin torunların olmuş ne güzel. Sara. Sara. Birbirlerinin isimlerini biliyorlar arkadaşlar. Maya. Maya dediğim zaman o geliyor. Sara dediğim zaman ise o geliyor. Maya, hatırlıyor musun sen küçükken annen seni ne kadar güzel seviyordu öyle değil mi? Bak şimdi sekiz yaşına girdin. <laughs> Ama bir gün onu gördüğüm zaman seni çağırırım tamam? O şimdi uyuyor. Bak annen orada uyumuş.
Hey.
Sen ne yapıyorsun Maya? He? <laughs> Orada ne yapıyorsun söyle bana. Gel gel. Gel sana anneni göstereceğim tamam? Hadi gel çabuk akşam olmadan hadi.
Hadi koş koş koş. Bak nasıl koşuyor. Bak nasıl koşuyor. Bak nasıl uçtu. Vay vay vay. Maya. Maya. Aa, gel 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 gel. Gel sen ne kadar güzel geliyorsun gel. <laughs> Sen ne çabuk geldin ama böyle. Gel seni annenin yanına götüreyim gel. Gel gel. Gel bak kim gelmiş, annen gelmiş. Bak senin annen burada. Gel gel Zeyna. Zeyna gel gel. Zeyna sen on bir yaşına geldin. Zeyna'nın kızı Maya. Maya'nın kızı Maria. Maria'nın kızı Zetina. Zetina'nın kızı Tavşan Kedi. Tavşan Kedi'nin erkek kardeşi de Julius oluyor. Ve daha bilmediğiniz yüzlerce yavruları var bunların. Yahu siz ne kadar şekersiniz. Yahu siz ne kadar tatlısınız. Mahalleyi kedi doldurdunuz. Allah'ın cezaları sizi. <laughs> Maya gel gel. Annemi gördüğün zaman beni çağır demiştin değil mi Maya? Bak seni çağırdığım zaman sen ne kadar güzel geldin. <laughs> Ama belki şimdi o acıkmış. Sen burada bekle, ben gidip size mama getireyim, tamam mı? Hadi. Hadi gel. Gel lan. Hadi lan. Hadi. Hadi gel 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 gel. <laughs> Maya ile annesini yan yana çekeceğim için çok mutluyum biliyor musun? <laughs> Gel. Gel gel. Gelin anne kız beraber yiyin gel. Hadi gelin şurada yiyin tamam. <laughs> Sen ne kadar güzelsin bana söyle. Maya. Sonunda anne kız yan yana geldi. Ne zamandan beridir seni çekmemişim? Çoktandır. En son Saray'ı senin yanından aldım değil mi? Maya. Gel gel. Gel sen anneni seviyor musun? He? Sen anneni çok seviyorsun değil mi? Artık kendine bakabildiğin için benim yanıma geliyorsun. Ama annen de seni çok seviyor ha, biliyor musun? Bak senin için gelmiş. E anne başa tac imiş, her derde deva imiş. Bir evlat pir olsa da anneye muhtaç imiş. Anne hakkı ödenmez, sevmeye ömür yetmez. Dünya benim olsa da bir tane anne etmez demişler değil mi Zeyna? Yahu senle Maya ne kadar güzel annelersiniz. Hadi Zeyna hadi. Hadi kendine iyi bak tamam mı? Hadi kendine o kadar o kadar bak.